Yasemen'le Mutfak Keyfi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok hafif bir tatlı tarif vermek istiyorum. Buna biz evde yalancı ekmek kadayıfı diyoruz. Gerçekten de öyle. Yediğiniz zaman o tadı alıyorsunuz. Ama çok hafif, çok lezzetli bir tatlı. Malzemelerimiz bir paket tuzsuz etimek.
De göreceksiniz.
Hepsi gitmiyor bunun yaparken. 1 kilogram süt, 4 kaşık irmik, 2 kaşık toz şeker, 1 paket krem şanti o en üstüne olacak. Etimeklerimizi ıslatmak için de 2 bardak şeker. Ben 2 bardak şekeri ölçtüm. Yani böyle cezvede kaynatıyorum kolaylık olsun diye de. 2 bardak da su ilave ediyorum üzerine. Önce işe bu 2 bardak şekerle 2 bardak suyumuzu hemen böyle 1-2 dakika kaynamaya başlayınca 1-2 dakika kaynatacağız. Ondan sonra etimeklerin üzerine dökeceğiz. İşlemleri daha sonra. Şerbeti de size göstermek adına arkadaşlar. Cezveyle kaynatıyorum. Etimeklerin üstüne böylece koymak daha rahat oluyor. Şu anda 2 bardak şeker, 2 bardak suyum kaynamak üzere. Bu kısmı size hiç kesmeden, hızlandırmadan göstermek istiyorum ne kadar kaynayacağını. Şu anda kaynamaya başladı. Yani böyle bir iki taşım daha kaynasın. Şekerle su birbirine iyice karışsın. Evet, gördüğünüz gibi hemen 1-2 dakika diyelim. Yani 2 dakika olmuyor bile. 1-2 fokurdasın. Evet, altını söndürelim. Ben etimeklerimi paketten açıp tepsiye dizdim. Gördüğünüz gibi kare borcam bu. Kare borcamın küçüğü değil, büyük boyu. 9 adet etimek alıyor. İçinde 16 adet varmış. Geri kalanını da yani bir pakette daha eşleştirip yapabiliriz. Gördüğünüz gibi bir sıra boyuna, bir sıra enine, bir sıra boyuna diziyorum ben bunları. Böyle daha sıkı sıkıya oluyor şerbeti alınca. Şimdi göreceksiniz. Aygazdan aldığım sıcak şerbeti hepsinin üstüne döküyorum. Kırılsın, kırık olanlar var, hiç fark etmez. Çünkü birazdan şişip hepsi birbirine birleşecekler.
Evet, kameradan da buhar oluyor size. Bu aşamada birleştirelim birbirine. Hepsi zaten şişerek birleşecekler şu kırık yerlerini. Şu an benim yanımda çatal yok, birleştiremiyorum. Bunların soğuması lazım. O soğurken de muhallebimizi hazırlayalım. Evet arkadaşlar, bana çatal geldi. Şöyle birleştirin. Görüyorsunuz şişmeye başladılar. Hepsi birbirine girecek. Şimdi 5 dakika sonra bu tamamen şerbeti çekmiş oluyor. Ama biz tabii ki soğumasını bekleyeceğiz. Soğurken de bu esnada muhallebesini hazırlayalım. Ben daha önceden ölçmüştüm. 1 kilogram süt, 4 kaşık irmik, gördüğünüz gibi 2 kaşık da şekerimizi ilave edip muhallebi kıvamına gelinceye kadar pişireceğiz. Şekerin az olması lazım. Aklınıza gelmesin şeker çok az diye. Çünkü ekmek kadayıfındaki gibi bir tat elde ediyoruz. Çok koyulaşmıyor pişirince de. Onun için de hiç tedirgin olmayın. Pişirdikten sonra da soğumaya bırakınca ara ara karıştırarak soğutacağız. Sonradan kendi soğuyor. Şimdi aygazı alalım, pişirelim. Karıştırarak pişirmeye devam edeceğiz. Bildiğiniz muhallebi kıvamında. Yalnız tekrar ediyorum, çok koyulaşmıyor. Soğuduğu esnada koyulaşacak. Böyle karıştırarak kaynayana kadar devam edeceğiz. Kaynadıktan sonra da 2-3 dakika daha kaynatalım muhallebi gibi. Sonra da soğuyana kadar bekleyeceğiz. Muhallebi kaynadı. Şu anda söndürdüm. Arkadaşlar cıvık olacaktır. Hiç tereddüt etmeyin. Sakın cıvık oldu diyerekten de irmik eklemeyin. Soğuyana kadar çikolata sosunu nasıl soğuyana kadar biliyorsunuz karıştırıyoruz kaymak tutmasın. Bunu da ara ara kaymak tutmasın diye karıştıracağız. Ve bu esnada kendi kendine irmikler şişerek koyulaşıyor. Sakın irmik ilave etmeyin. Muhallebimiz soğudu, kıvam aldı. Etimeklerimiz de soğudu. Şimdi üstüne şöyle tencereden boşaltıyorum.
Tabii ki ben bunu daha devamını bırakmayacağım tencerede. Size göstermek için. Şöyle üzerini düzleyelim. Dolapta bir saat bekletelim. Bir saat beklettikten sonra da üzerine yarım bardak sütle krem şanti çırpacağız. Üzerindeki tarife göre değil, krem şantinin yarım bardakta daha kıvamlı olması lazım bu tatlıda. Bu haliyle gördüğünüz gibi bir saat beklesin. Sonra krem şantisini dökeceğiz. Ve dolapta bir saat dinlendirelim demiştim. Bugün benim çok işim vardı, yoğundum. Onun için benimki 3 saat bekledi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi döktüğümüzden eser yok. Donmuş vaziyette. Üstüne de krem şanti bölümünü video çekmek istemedim. Çünkü artık herkes biliyor. Yalnız bunu bir paketi yarım bardak sütle yaptım. Daha koyu bir kıvam olsun diyerekten. Şimdi onu üstüne yayacağız. Böyle koyu bir kıvam. Evet, üstüne düzgün bir şekilde yayalım. Ben üstüne başka hiçbir şey dökmüyorum. Bizde böyle sade seviliyor bu. Yani ekmek kadayıfı nasıl sadece kaymakla yeniyorsa bizde de böyle, ama isteyenler üzerine ceviz, fındık, Hindistan cevizi serpebilirsiniz. Ama ben hiç denemedim ve denemek de istemiyorum. Bir de ben böyle tatları bozmayı hiç sevmiyorum. Neyse tarifim, onu yapmayı istiyorum. Evet. Üzerini şöyle düzleyelim. Tabii bu spatuladaki daha kalmayacaktır. Bundan da. Evet arkadaşlar. Soğuk pastamız diyelim. Yalancı ekmek kadayıfımız hazır. Bölme bölümümüzde yani spatula ile bile rahatça kesebiliyorsunuz. Şöyle size aralarını göstermek için keseyim.
Zaten yumuşacık etimek, muhallebi ve şöyle bir dilim. Gördüğünüz gibi kremasını da zaten biliyorsunuz. Şeker çok az ama altında şu ekmek kadayıfının görünümü, üstündeki de kaymak harika bir lezzet oluyor. Hepinize yapacaklara kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.